Recep ayı çok faziletli bir aydır. Bu ayda oruç tutmak, Allah'ı çokça zikretmek, bol Kur'an okumak, tövbe istiğfarla meşgul olmak, dualarımızın kabul olduğu aydır. Recep ayı. Allah Azze ve Celle bu ay buyuruyor, benim ayım. Kim benim ayımda oruç tutacak, kim Kur'an okuyacak, kim dua edecek kabul edeyim buyuruyor Mevla. O açıdan dolayı bizler inşallah boş durmayalım. Recep ayında bakınız, bir kere bir insan Subhanallah dese, bir kere Subhanallah dedin. Ya kardeşim, hepimiz çalışıyoruz, işimiz var, gücümüz var. Dünyada bir takım bir şeyler elde edebilmek için öyle çalışan insanlar var ki. Niye? Ya huzur bulayım, işte şuyum olsun, buyum olsun. Allah Azze ve Celle bir Subhanallah zikrine cennetten yakuttan bir köşk veriyor. Bak başka aylarda istersen yok ha. Recep ayında var. Ameller, zikirler, Kur'anlar, namazlar kat kat. Birine yardım ettin kat kat. Daha önce on verirsin, şu an bin veriliyor. O açıdan dolayı bu ayları ganimet bilelim.